Herkesin spor yapmaktan keyif alacağı bir yer.
Her şey kontrol altında, yani hoca kontrolünde olduğu için seviyorum.
Sporcu portföyü çok iyi. Çok
Burada antrenmanlar çok dinamik, sürekli değişiyor. E, spor salonu yine aynı şekilde çok dinamik. Ve buraya gelen kişilerle seans, farklı seanslarda bir araya gelip tanıştığınız kişilerden çok farklı şeyler öğrenebiliyorsunuz. Onların yaşam stillerini gözlemleyebiliyorsunuz. Böyle tek tip insanların olduğu bir yer değil burası. Burası gerçekten herkesin gelebildiği, herkesin spor yapmaktan keyif alacağı bir yer.
gelen insanlardan hani bugüne kadar bir buçuk süredir, yani samimi olarak söylüyorum bunu. Hani farklı gruplarla, farklı seanslarda, farklı saatlerde çok geldim buraya spor yapmak için. Hiç böyle problemli veya problem yaşadığım bir insan olmadı. Sporcu portföyü çok iyi, çok güzel. Yani gerçekten herkes naif insanlar var burada. Bence diğer yerlerden farklı kılan ve burada benim burada olmamı gerektiren şey de bu diye düşünüyorum yani.
Butik bir salon olması hoşuma gidiyor. Her şey kontrol altında, yani hoca kontrolünde olduğu için seviyorum. Ve şey samimi, e, keyifli bir ortam var yani burada.
Yani hani daha mutlak itaat var burada. <laughs> Soner hocam ne derse, Taner hocam ne derse onu direkt yapıyorum yani. Öyle bir itiraz istemiyorum. Lehe olan hususları kabul ediyorum burada tamamen. <laughs>